Ürünlerin güzelliğine bakar mısınız? Yeni ürünümüz 3E'nin tabanca red dot modelleri A1X. Ama önce senden ricam, lütfen motivasyonum için bu kanala abone ol. Şu yaşımda artık her videonun başında sizden kanala abone olmanızı isteyeceğim. Çok iyi bir ürün. Videoyu izleyince ne kadar iyi olduğunu sen de anlayacaksın. Dikkatli izle. Başlıyoruz. Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine yerli bir ürün incelemesi yapacağız. Eminim daha incelemeden kötü yorum atacaksınız. Oğlum bu yerli ürünlere kötü yorum atıp durmayın bak. Yani böyle artık video çekerken ki psikolojim gerçekten kaldırmıyor artık. Abi niye yerli bir ürün devamlı kötülenir yani? Neden yani? Sevgili dostlar, bugün yine sizlerle birlikte 3E firmasına ait olan yine çok özel bir ürünü inceleyeceğiz. O zaman başlayalım. A1X 3E firmasına ait olan kapalı bir refleks nişangah. Yani ne demek bu? Normal red dot'larda hani open reflex sight dediğimiz bir tane cam var, arkadan lazer vuruyor mantığı var ya. Tabii ki öyle değil. Yerli üretim bu tarz bir ürün daha önce yapıldı mı? Bildiğim kadarıyla yapılmadı. Yani yerli bir marka tarafından yapılmadı. Bu ürünün en benzer olduğu ürün Aimpoint C1, C2, P1, P2 ve böyle bu aralar yaygınlaşmaya başladı. Hani bir takım markalar artık kapalı tabanca red dot'ları veyahut da işte bu küçük mikro refleks nişangahlar yapmaya başladılar. 3E'de benimle yaklaşık 6 ay önce falan paylaştıkları bir tasarım vardı. Bunun üretilmiş son haliyle birlikte bize gönderdiler. Hatta birkaç arkadaş şu anda aktif olarak kullanıyor ve son derece memnunlar. Lafı her zamanki gibi sonra uzatacağım. Kutu açılımıyla başlıyoruz. A1X. Biraz parmak izi var. Tasarımının değişmesi lazım. Yok, değişmedi. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir kutu bizi bekliyor. Kutunun arkası boş. Bir tane burada köpüğümüz var her zamanki gibi. Şunu şurada bir yere koyarsam bence iyi bir dekor olur diye düşünüyorum. Ama bu sefer bir değişiklik yapacağım. Direkt bunu göstereceğim. A1X. Görüyor musunuz arkadaşlar tasarımı? Yani gerçekten güzel yani. Şu yukarıdaki kısımlar falan. Gördünüz mü? Butonlar burada. Pil yuvası sağda yatay vaziyette yer alıyor. Altı böyle. Bu arada bunun ekranı Aimpoint'ten büyük. Yani P2'den de C2'den de büyük kıyasladık. Şimdi bunu bir şuraya koyalım. Burada dura dursun. Kutu içerisinde neler var? Bir adet high mount dediğimiz yüksek bağlantı ayağı var. QD yani Quick Detach bağlantı var. Hızlı sök tak aparatlı. Yine 3E'nin kendi üretimi olan bir ürün. Gördüğünüz gibi. Bu arada bu bağlantı aparatına Aimpoint'in P2 modelini falan direkt takabiliyorsunuz olduğu gibi. Yani aslında bu bir P2 adaptörü. Kendileri böyle güzel bağlantı yapmışlar tüfekte kullanmak için. Bir tane de low mount geliyor. Düşük bağlantı ayağı. Bakın gördünüz mü? Tansiyon ayarıyla, bağlantı stiliyle son derece sağlam. Bu arada bu kilit mekanizması falan da bayağı iyi yani. Biz bayağı hoşlandık bundan. Bir tane Glock MOS bağlantı adaptörü geliyor. Biz bunu tabi demo tabancamıza taktık. Şurada yer alıyor. Şu üstteki bölüm. Glock MOS tabancanız varsa direkt üzerine takabilirsiniz. Şimdi biz daha vakitten tasarruf edelim diye bunun üzerine taktık. Bu boş poşet. Bunun içinden muhakkak bir şey söktüm. Bir adet alyan anahtarımız var. Şöyle gördüğünüz gibi. Hem sıfırlama hem pil sökme vesaire için. İki adet küçük vida geliyor. Glock MOS bağlantısını yapmamız için muhtemelen.
3E logosu olan lens temizleme bezi. Bunları bir kaldıralım. Tüfek üstü duruş belki gösteririz. Düşük bağlantı ayağı, yüksek bağlantı ayağı. Sadece şu alyanı alacağım. A1X Refleks nişangah modelimiz. Her zamanki gibi 7075 T6 alüminyum bir kasaya sahip. Normal şartlarda bu ürünün ön ve arka kısmına da birer kapak takılıyor. Kapaklar üretildikten sonra kutu içerisine dahil edilecek. Daha önce bu ürünü alan arkadaşlar var. Onlara da ön arka lens kapakları üretim sonrası bizden ücretsiz olarak gönderilecek, bilginiz olsun. Bu ürünün biraz teknik özelliklerini anlatarak başlayalım. Öncelikle 22.17 milimetrelik lensi var. Aimpoint'ten daha geniş P2 modelinde. Bu da ekstra bir avantaj. 3 adet reticle seçeneğimiz var. Bu reticle'lardan bir tanesi daire ortası tek nokta, diğeri tek nokta ve boş olan daire. Biz bunu nereden biliyoruz? Nereden hatırlıyoruz daha doğrusu? Holos'un modelleri gibi düşünebiliriz. Yani 3 adet reticle seçeneğimiz var. Noktamız 2 MOA, dairemiz ise 30 MOA'lık bir çapa sahip. Niye 32 değil diye sormayın, öyle yapmışlar. Çok önemli bir detay mıdır bilmiyorum. Zaten bunu kimse ölçmeyeceği için yani orada 30 desen olur, 35 desen olur. Yani hiçbirimiz anlamayacağız. Vardır bir sebebi, hikmeti. Çok önemli değil. Toplamda 13 aydınlatma kadememiz var. Parlaklığının fazlasıyla yeterli düzeyde olduğunu düşünüyorum. Neredeyse diğer markalarla aynı görünüyor. 10 adet gündüz aydınlatmamız var. 3 adet de gece görüş uyumlu aydınlatmamız var. Totalde 13 aydınlatma kademesine sahip bu ürün. 13 aydınlatma kademesi yeterli. Çoğu ürün 12, 11, 10 arası değişiyor. Bazı ürünler 8 aydınlatma kademesi sahip. Bu üründe totalde 13 aydınlatma kademesi. Olması gerekenden zaten birkaç aydınlatma kademesi daha fazla olduğunu söyleyebilirim. CR2032 pil ile çalışıyor. Pilimizi sol taraftaki, yani montaj sonrası şuradan göstereyim. Sol taraftaki, bana göre sol en azından, yuvadan yapıyoruz. Şimdi açalım, şöyle gösterelim. Varta marka bir pil takılı. Bu da güzel. Hani çünkü Red Dot'un altına falan pil yuvasını koyuyorlar. Sonra Red Dot'u sökmek zorunda kalıyorsunuz. Yandan işte çekmek zorunda kalıyorsunuz. Bir de yüzey olarak da güzel. Yani hani bir böyle küçük cıvatalarla tutturduğumuz zaman bazen vida kayıpları gibi şeyler olabiliyor. Burada o problem de olmayacak. Çünkü koca bir kapak var. Kapağı kaybederseniz artık yapacak bir şey yok. Bizi ararsınız, yenisini göndeririz. 50.000 saat kadar bir pil ömrü var ortalama. Genelde öyledir zaten CR2032 pil kullanan elektronik nişangahlarda. Ama bu 50.000 saat pil ömrünü de en yüksek ışık kademesi de ortalama ışık kademesi yapalım. Biz 6-7. kademede 50.000 saat olarak hesaplayalım ki zaten bu piller çok ucuz piller. Yani 100-150 liraya 10 tane falan alabiliyoruz. Yani o yüzden bu pil konusuna fazla takılmayalım. Özellikle bir ürün üzerinde CR2032 veyahut da CR1632 gibi falan piller görürsek çok fazla takılmayalım bu konuya. IP67 su ve toz geçirmezlik özelliği var. Yani waterproof, herhangi bir şekilde su vesaire etkilemiyor. Alüminyum bir kasaya sahip olduğu için bu ürün darbe ve çarpmalardan kolay kolay etkilenmeyecek. Yapı olarak da hani dikdörtgen köşeli hatlara sahip olması desek daha doğru olur. Darbelerde o kadar fazla etkileneceğini düşünmüyoruz. Çünkü bunların zaten mil standartlarında, yani military speklere uygun olarak üretildiğini düşünürsek herhangi bir şekilde darbelerden en az etkilenen tabanca red dotlarından bir tanesi olduğunu iddia edebilirim.
Bununla birlikte yine 63 gram gibi bir tek başına ağırlığı var. Bu da oldukça hafif hale getiriyor. Bunun birkaç tane detayı var. Kendi internet sitesinde de gördük. Biz kendi internet sitemize de ekledik data olarak. Bu ürünü tasarlarken bir takım böyle detaylar yazmış. Bunları ben birkaç tane size söyleyeceğim. Bağlantı stilleriyle alakalı. Çünkü bu Glock'un MOS serisi tabancalarına takarken belli bir takım firmaların adaptörlerini alıyorsunuz. İlla Glock'unkini almanıza gerek yok. Başka firmaların da adaptörleri var yani. Apex Tactical, Davidson Precision, Forward Control Staging, Overwatch Precision, Primary Machine ve Strike Industry'nin Glock MOS için üretmiş olduğu ayakların tamamını takabiliyorsunuz. Yani illa bunun içerisinden çıkan ayak kullanacaksınız diye bir şey yok. Onu bir takalım, ondan sonra bir bakalım. BRG Defansa ait olan BRG 9 taktikal bir adet tabancamız var. Bunu bize ulaştırdığı için Fatih Bey'e ve Emrah abiye çok teşekkür ediyorum. Kendileri sağ olsunlar. Bize bu tabanca konusunda gerçekten inanılmaz derecede yardımcı oldular. Hatta şöyle bir şey yapalım. Videonun içerisinde bir sonraki videoda izleyeceğimiz şu tabancayı da şuraya koymaya çalışayım. Ne kadar dengeli silah yapmışlar değil mi? Her yerde duruyor. Şöyle geriye çekersem. Bir de V1X modelimiz var. Onu sonra inceleyeceğiz. En azından ekranın bir köşesinde görünsün diye oraya koyuyorum. Şimdi biz BRG'nin kendi Red Dot adaptörlerinden bir tanesinin üzerine 3E A1X'in içerisinden çıkan Glock MOS bağlantı adaptörünü taktık. Normalde bunu direkt aşağı indirmemiz gerekiyor ama vida mida biraz uğraşmamız gerekiyor. O yüzden bunlarla şu an için uğraşmadık. Direkt adaptörün üzerine takarak sorunu çözdük. Tek vidayla montaj yapıyorsunuz. Aynı Picatinny raya bir ürün sıkar gibi. Çok fazla abamama gerek yok. Silah üstü duruşu bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstermek isterim. Gördüğünüz gibi. Nasıl ama? Bence çok iyi duruyor. Size de çok iyi değil mi? Ben buradan tam biraz daha parlak görüyorum. Dur bakayım bir. Bakalım mı? Aynen. Yani bir de şöyle göstereyim pil yuvasının olduğu kısımdan. Bir kere daha şöyle göstererek en azından şöyle yakından görmüş olun diye yardımcı olmaya çalışayım size. A1X bunun avantajları nedir? Bakın yukarıda güzel silikon butonları var. Ve bunlar böyle çok böyle yumuşak değil. Yani sıkılığı yerinde bir yere çarparak falan değiştirebileceğiniz düzeyde değil. Bununla beraber bu kapalı devre olması herhangi bir çarpma ve düşmede fazlasıyla size ekstra bir koruma sağlayacak. Penceresi oldukça geniş. Tabii biz biraz şu anda büyük bir tabancanın üzerine taktık. Bunu küçük bir tabancada takmak isteyebilirsiniz. İşte belinizde taşırken tişörtünüzün altında vesaire. Lenslerin tozlanma gibi bir şansı yok. Çünkü lenslerin iki yönü de kapalı. Bununla birlikte yağmur, su vesaire gibi durumlarda biliyorsunuz ki açık nişangahlarda lazer ünitesinin olduğu bölüme yağmur damlası geldiği zaman otomatikman görüntü gidiyordu. Bunlar bu kapalı devre olan ürünler komple kasanın içerisinde kaldığı için her şey aslında tam olarak 4 mevsim diyebiliriz. Yani bütün hava koşullarında kullanabilirsiniz. Bu ürünü özellikle tabancanıza takabilmek için, ki biliyorum muhakkak birçok kişi bana bunu soracak. Bununla alakalı çünkü genelde mesaj alıyoruz. İşte SAR 9'a nasıl montaj yapacağım? İşte elimde Canik'im var, buna nasıl takacağım? Şuna uyumlu mu falan diye. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bir durum var. Ya bunu bütün tabanca red dotlarında özellikle söylemem gerekiyor. Bu tarz bir ürünü aldığınız zaman bunun SAR 9'a, Canik'e, işte Glock'a ya da Beretta'ya, CZ'ye uyumlu olmasını beklemeyeceksiniz. Kendiniz bunu biraz düşünmeniz gerekiyor. Nasıl uyumlu hale getiririm diye. BRG 4 adet plate yapmış. Ama tam olarak buna %100 uyumlu bir plate henüz üretmemiş. Çünkü Aimpoint zaten çok tercih edilen bir şey değil.
Firmalar da hani optikle beraber satarsa bunu üretiyor veyahut da çok yüklü adette bir talep olursa. Onun haricinde en yaygın olan optik RMR SRO bir familyada yer alıyor. Shield SMS 407K 507K bir familyada yer alıyor. İşte Doctor'ın Red Dot'ları vardı, onlar ayrı bir familyada yer alıyor. Leupold Delta Point'in bir ayak izi var. Şimdi bu 3E'nin ayak izi P2 ile aynı. Dolayısıyla bizim bir P2 adaptörüne ihtiyacımız var. Yani hangi tabanca olursa olsun bunu SAR9'a takmak istiyorsan SAR9'un üzerine bir adaptör yaptırmanız gerekiyor. İşte Canik'e takmak istiyorsanız Canik'in belki birkaç modelinde Combat modeline göre hani C1 ayağı vardı. Onunla denenebilir. Küçük belki bir iki tıraşlamayla, dremelle vesaire düzeltme yapıp hani bir uyum sorunu olursa o çünkü C1'e uygun yapmışlardı. Orada bir takım rütuşlar yaparak takabilirsiniz. Veyahut da işte sıfırdan herhangi bir silahçıya gidip demeyelim, nitelikli bir silahçıya gidip işte hani Türkiye'de bilinen bu işlerden anlayan, elinde çizimi olan ki biz mesela son dönemlerde İstanbul'da bildiğim kadarıyla Karagöz silah var. Yüzde hiç tanışma fırsatım olmadı ama işlerini biliyorum. Canik'in modellerine veyahut da işte biz BRG için bugün istersek hani ölçüsünü gönderip ya da çoğunun zaten ölçüsü onun elinde oluyor. Bir alt adaptör yapıyor vidasıyla beraber size gönderiyor. Siz montajını yapıyorsunuz, daha sonra red dot takıyorsunuz. Yani bu bütün ürünler için geçerli. Burada dediğim gibi yani biraz kafayı çalıştırmak gerekiyor, düşünmek gerekiyor. Çok büyük bir efor değil. Biz tabii işin içinde olduğumuz için biraz daha kolay geliyor. Ama eğer bunu takmak istiyorsanız başka bir red dot'u da takmak istediğiniz zaman muhakkak bağlantı ayağının hangi ize yani footprint dediğimiz şeyin ne olduğuna, tabancanızın ona uyumlu ayağı var mı? Bir bakmanız gerekiyor adaptör. Diyelim ki tabancanın üzerinde hiçbir red dot yeri yok. Bu ne demek? Red dot takamazsın demek yani. Hani çok basit. Gezi söküp gezin olduğu yere işte bir L gibi bir demir yapacaksın. Şuradaki adaptörün daha uzununu yandan geçireceksin. Ya da tabancanın üst sürgüsünü kestireceksin. Başka bir çözüm yok. Oradan sıktırmalı falan olmaz. Yani bu aletleri vidaladığınız zaman bile iyi vidalamadığınız zaman, vidanın boyu uzun olmadığı zaman, doğru tork ayarıyla sıkmadığınız zaman sıfırlama bozabiliyor. Çünkü geliyorsunuz, kuruyorsunuz, çarpıyorsunuz, düşürüyorsunuz. Bir sürü şey olabilir. Sıfırlamayı etkiler. Dolayısıyla iyi bir montaj için birazcık düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum. A1X şu an itibariyle Türkiye'de alabileceğiniz kapalı refleks nişangah türleri arasında fiyatıyla en azından bu videonun yayınlandığı tarihten ve bu videodan önceki tarihler içerisinde yer alan en uygun fiyatlı, en özellikli ve en agresif tasarıma sahip olan ürünlerden bir tanesi. 3E için bence muazzam bir ürün olmuş diye düşünüyorum. Gece saatinde video çektiğim için çok enerjili bunu anlatamadığımı biliyorum ama kesinlikle ben size bu ürünü öneriyorum arkadaşlar. Bir de tabii bu videonun içerisinde şunun spoilerını vereyim. Belki bunu da önce inceleyebilirim. Çok emin değilim. B1X'imiz var böyle yani hani burada işin rengi bayağı bir değişiyor. Bence yapılmış olan red dotlar içerisinde en azından RMR bağlantıya sahip olan tasarım olarak bence en iyisi. Ne için en kötüsü veyahut da daha kötüsü dediğimiz bir özellik var mı derseniz şu an için pek görünmüyor ama bu iki optik bence son derece iyi. Bakalım sen tercihin hangisinden yana? Acaba çok video anlatıyoruz. Nasıl satış yapıyoruz? Bak bu butonların üstü olması kadar güzel bir şey yok. Görüyor musunuz? Bak şöyle. Niye biliyor musunuz çünkü? Yani şöyle olduğu zaman, şurada olduğu zaman butonlar şey derdi kalmıyor. Ben sağlam işte butonu niye sola koymuşlar falan. Yok buton niye burada falan. Abi işte yukarıda hani iki tarafa da eşit center mantığı yani. Güzel bir ürün. Biz sevdik. Umarım siz de seversiniz. Başlıyoruz.